Ben seni severim sevmesine de toplum buna hazır değil. Nükleer denemeler, Kyoto Sözleşmesi, küresel ısınma falan. Belki sen çok küçüksün. Belki benim ruhum ölü. Biraz niçe biraz Kant. Kafan karışmış belki. Parlamenti de bozdular. Tutunacak dalımız mı kaldı? Pavyonda tanıdığım bilge bir pezevenk vardı. Kötü kitaplar okumak, kötü yaşamak gibidir, derdi. İyi kitaplar okudum, bir boka yaramadı. Ben seni severim aslında da, düzenim bozulur diye korkuyorum. Durduk yere başımıza saçma sapan bir aşk çıkar. Sinemaya gitmeye, el ele tutuşmaya falan kalkarız. İşin yoksa çiçek al, saç tara, parfüm sıkı küsmesi, barışması, ayrılması, bayılması. Hatta eninde sonunda kaçınılmaz ayrılması. Meyhanede tanıdığım gerzek bir filozof vardı. Güzel kadınlar insanın ömrünü uzatır derdi. Bir sürü güzel kadın girdi hayatıma. Hepsi ağzıma sıçtı. Ben seni severim belki de. Rabbim bunu hazır Her şeyin güzelini sever o. İdeal birliktelikler ister. İdeal birliktelikler ister. Seninle benim yan yana oturacağımız çek yata ne ilahi adalet sağar ne de diyalektik. İçime çöreklenmiş sığ bir sığır var benim. Ben seni severim sevmesine de. İş çıkarmasana şimdi. Ne gerek var güzel? Ali lider